Oynuyoruz. Bugün bir tane oyun buldum. Oyun oynayacağız. Bu simülatör. Bu simülatör oynayacağız. O yüzden yani iyi olacak büyük ihtimal. Açılıyor. Arkadaşlar ismimi görünce şaşırırsınız. Çok iyi bu arada sesim. Ay sesim demişim ya, adım. Yani videoyu kanala abone olmayı unutmayın. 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 Hediye mi? Şimdi çok para, para verdim. Bak. Ahmet Baba Pro otuz bir. Bak yalan malan yok. En iyi isim bak. Dur arkadaşlar, reklam geldi. Evet, şimdiden yine başladık. Şimdi şöyle hemen şey yapalım. Tekirdağ'dan. Dur, Tekirdağ'dan Kocaeli yapalım. Biletleri en üstte alacağım. Tamam. D on dokuz saniye sonra. Arkadaşlar e, şimdi ben şu arabayı alacağım. Bakın. Bak şunu alıp bak bu var ya, bunu alıp o en büyüğü alıp bundan üç tane alacağım. üç dört şoför alacağım. Hepsi gitsin. Ondan sonra şu arabayı alacağım. Araba çok iyi. Ben bunu sürmüştüm. Bu çok iyi. Eskiden de oynuyordum böyle. Çok iyi. İşte. Şimdi başlıyoruz. Toplam altı yüz ne diyor? Şimdi böyle yazdığını bu arada kanmayın. Böyle hep diyor ama mükemmel gidince tabi abo deli destana para veriyor. Yani o yüzden like, like ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet, ilk yolculuğumuz başlıyor. Şöyle gidelim.
Şöyle dönüyorum, dönüyorum. Şöyle.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle. Tamam. Atla diyeceğim direkt.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar bu minik Mahmut'um benim.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bundan başka bir arabam yok ki. Allah direkt bundan başka arabam olsa direkt alacağım.
Rota oluşturuldu.
Şimdi gidelim. Öyle pedalı öne bas. Görünmüyor. Neyse geç hadi verdim ha. İyisin ha.
Rota oluşturuldu.
Ben de geçeceğim bekle. Bak ne önümüzde karışıyor. Allah Allah. Basalım da gidelim değil mi arkadaşlar? Kaç saniye saat sürerse bu video otuz beş dakikalık yaparım ya. Aynen otuz beş dakikalık yaparım. Şimdi on beş dakika sürse gittik geldik. on beş dakika bir de bir tane araba oyunu var. Onu oynarım. Üf, çok iyi olur. Değil mi arkadaşlar? on iki gündür iki gündür video atmıyorum. Bu hafta ikinci gün oldu. Ağzına Ağzına kahvem döküldü. Bakın. Şöyle kaç basır. Burada önümüzde setra var. Öyle döndük. Açıyorum bekle ya. Tamam anladım. Sağ ol kel oğlan. Şimdi ben oğlum şimdiden beş dakika oldu lan. Abo, bayağı uzun sürecek. Neyse on beş dakika olsun. Eğer on beş dakikada full biterse kaydı keseceğim. Ben kendim gidip kendim yaparım. Bitiririm. Şöyle gidelim. Hemencecik, hemencecik, hemencecik. Şöyle ve iki yüz kilometremiz kaldı. yüz doksan. Sanki evinde klima var. Hemen açıyorum. Olsun olsun. Tamam lan açıyorum. Şunu şöyle yap. Ee, klimayı aç. Dur.
Ee, tamam. Böyle. Ağzı yamuk süren Mahmut. Evet. Gidiyoruz. yüz yetmiş yedi kilometre. Videoya kanala abone olmayı unutmayın. Neyse. Otobüs çok rahat rahat değil ama yine de değer demiş kardeşimiz. Arkadaşlar şunu düşünüyorum. Ben buna on seri yapacağım. Bunu önceden deyip diyeyim. Ben bunu on seri yapıp bitireceğim. Şimdi on seride ne bileyim oyunu herhalde bir şeyler yaparız. O benim gibi en de yapabildiğimiz kadar yaparım. Şöyle on tane arabamız olsa, on seride on tane arabamız olsa iyi olur aslında. Ama şimdi iyi mi olur kötü mü olur onu bilmiyorum. Şimdi on seri çekeceğim de. Ya her gün bir, bir şey bir şey bir şey. Yani. Eğer pazar günü bu pazar, bu ay bu pazar demişim. Diğer pazara bakarız. Brawl Stars videosu e, bir de şey gelebilir. Çarşamba biter büyük ihtimal şey. Diğer çarşambaya biter kesin e, on seri. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Perşembe belki atamam ama şey günü atarım. Ee, Cuma günü iki video atarım. Bir Brawl Stars bir de araba oyununu atarım. Öyle. Neyse. Bir de şey ya. E, Brawl Stars'ta on beş bin olamadım. Arkadaşlar ben kendime göre şöyle bir karar aldım. Şey ya. E, nedir onun adı? Ben yirmi bin olana kadar kupa yolundan hiçbir şey almayayım bence. Olur mu? Bence olur. Bence mük olur. Sezon bir sürü sezon geçer büyük ihtimal. otuz beş sezon geçer. Ay otuz beş demişim. beş sezon geçer rahat bir. Ağzına beş sezon rahat geçer. Bu arada ben bilirim. Kesin abi kesin. Neyse biz yolumuza bakalım.
Böyle gidiyoruz rahat rahat. Bir kere çarptım o kadar. Ondan da bir şey olmaz. Şu an İstanbul'dayız büyük ihtimal. Bu köprüyü ben gördüm. Hatta şuradan geçtim. Bak buradan. Ben buradan geçtim. Böyle geçtim ben. Gerçek diyorum. Ben İstanbul'a gittim. Çünkü Yani serilerde en az iki çeksek. Ama Granny var. Başka oyunlar da var. Onlar ne ara çekeceğim işte. Ama hafta hafta atsam iyi olur aslında. Tamam lan. Bir haftada bunu üç defa atacağım. Üç haftada bitecek bu. Bak. Bu salı günü değil mi? Salı, Perşembe, Cuma günü bu video gelecek. Bak benden söylemezsin. Böyle diyeceğim ben. Ben derim. Çarşamba günü, Perşembe günü, Cuma günü videolar gelecek. Neyse, kısa sürecek bu. Video değil de başka oyunlar da oynayacağız tabii. Arkadaşlar Granny e, en, en üstünü oynamasını oynayabilirim büyük ihtimal. Yani korkmuyorum da ne bileyim yani. Granny şimdi şu anlamda Hard mode'da bak ağzına Hard mode'da şey çok hızlı koşuyor.
Sağdan çıkın.
Ben denedim üç beş kere. Ya ben üç beş kere denedim. Bayağı zor. Gerçekten bayağı zor. Yani bitiren varsa helal olsun. Ve çarpıyordum ama çarpmadım. Ho, hi, hı, hu. Çarpmadım ki. Sadece bir kere çarptım o kadar. Allah şimdi bak. Hasar beş yani. İki kere vurdum ama hasarım beş. Şimdi öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi şu kırk üç kilometreyi kırk iki kilometreyi yapıp hemen geliyor. Evet arkadaşlar geldik geldik neredeyse hemen. Şurada on altı kilometre aynanın bir altında yer var. Oradan bakabilirsiniz. on iki kilometremiz kaldı. Bayağı güzel bir yolculuk geçti. İşte.
Öyle yan sinyalimizi verelim babiş. Öyle hemen döneceğiz. Şu şerite geçelim ilk önce. Şöyle.
Varış noktasına ulaştınız.
Tamamdır. Çarpsam da çarpmasam da hiçbir şey yazmaz artık. Oo. Lan niye aklım alıyor? İnternet zaten geldik lan. Deli. Zaten geldik. Ne yapacaksın? Allah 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 Allah. Neyse. Dur şurada şunu açayım. Klimayı dediniz açtık. Neyse. Evet. Bekleyin. İyi. İyi reklam atmadı ha. İyi ki reklam atmadı. Ağzına. Reklam atmadı dedik. Hı, geldik arkadaşlar. Tam dedim reklam atmayacak dedim. Attı. Neyse. Evet. Reklam attı. De bunu. Yok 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 yok. Hiç bakmak istemiyorum. Bakmak bile istemiyorum. Tamam hemen. Şöyle. Şunu oynayacağım direkt. Arkadaşlar bunu sev eğer severseniz. Aa lan. Neyse ya. Ya bak. Aynı video yaptık yine ya. Neyse boş ver. Öyle. Ya interneti kapatacağım ya. İnternetle böyle şeyler olmaz. Hmm. Arkadaşlar siz yokken ben bunu aldım. Ve kırk altı K yaptım. Ben bayağı yüz, yüz iki yüz K yaptım. Bu arabayı aldım. Bu arabayı aldım. Supra. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Öyle. Bu çok iyi bak. Bak bunu şeyde dedik. Şöyle. Heh. Yarış. Ya internet yok. Çakal. Neyse normal sürek ya. Boş verin. Kafamızı yormayalım. Öyle başlayalım.
Bakın. Ezgos'a bakın. Ezgos'u çek. Ezgos'u çek. Bak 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 bak. Ateş nasıl çeker? Ateş nasıl Supra yapıyorsun? Oo, tekerlekleri kes. Ay, mahalleyi tozladı benim kardeşim. Anadolu'nun gelişi. Anadolu. Bunun hızı kaç onu da bilmiyorum. Şimdi hemen Allah, ben böyle mi gideceğim şimdi? Neyse ben şu e, hemen araba ay uçak limanına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, havalimanına geldik. Havalimanına geldik. Şimdi ilk başta gidelim şöyle hemen. Hareketi kes babiş. Baba hareketi kes. Bak bak. Bak drift'e gel. Bak drift böyledir. Bam. Vay. Bak drift dediğim böyledir. Bak böyle. Bak lastik yakacak. Böyle. Supra'nın gücü işte aga. Böyle lastik yakacağım. Şimdi lastik yaktık ya. Lastiklerle ama hemen şöyle basalım. Bas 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 bas. Kaç basacak acaba göreceğiz. Bence üç yüz basar ya. Aynen üç yüz basar. Abi. Aa üç yüz basmadı. Sen aa. Ne oldu lan orada? üç yüz basmadı. Şaka. üç yüz seksen altı. Aynen üç yüz seksen altı aynen. üç yüz seksen altı. üç yüz seksen altı. Şimdi şuradan gidelim. Şöyle. Hemen girdik. Ay girişimi kes ya. Mik girdim. Ya ben ne miyim ya. Neyse boşver. Hop şuradan bir altı girdik. Hayır hayır hayır. Bakın arkadaşlar buradan abi aşağı atlıyorsunuz. Şöyle. Birinci katta mı? Şimdi hep her katı driftliye driftliye çıkacağım. Ağzına.
Hop. Hop. Arkadaşlar şimdi internet kapattım ya. Oyun şey yapamaz artık. E, reklam atamaz. Öyle. Oo. Abi. Drift ustası geldi. Drift. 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 Woohoo! Baby! Evet. Sağlam bir iniş. Çok iyi iniş. Hop şöyle hareket kes. Yani bak bak şimdi orada bir tane rampa var ha, gözüktü bak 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 şuradaki ortada yerden geçeceğim şimdi arkadaşlar. Abi geçersen. Yahu. Oha lan oha. Lan geriye bas geriye. Heh. Arkadaşlar bak size bir şey göstereceğim. Bak şimdi bir tane araba var. Ara, araba. Görmeniz lazım bak. Bak bak. Özellikle özellikle bak özellikle onu beyaza boyadım. Bakın gösteriyorum. Şimdi ee, değil. kırk altı bin param var lan. Şunu alabiliyor muyum? Yok. Bunu ı-ı. Bakın bu var ya. Bunu görmeniz lazım. Bak görmeniz. Bak. Küçücük araba diye dalga geçmeyin abi bununla. Bak küçük araba diye bununla dalga geçmeyin ha. Sakınlıkla. Oy bebeğim. Bakın o hareket ağzına alt, alt bak bak.
Oy. Oy. Kaydı niye durdurdum ya? Neyse bir saniye bile geçmedi. Geçti aslında ama neyse. Şimdi şu ödülümüzü alalım ya. Bakalım neymiş. Bir, e, tamamladık. E tamamladık. Hala gidiyoruz. Tamamlamadık mı arkadaşlar? Hala gidiyoruz. Ha tamam. Oraya sıfır yazmamışlar. Evet, kırk altı binden elli bir bin olmuş. yüz kırk bin, iyi, iyi. İyi, on sekiz bin kilometre yapacağız. Ay, hareketi kes. Hareketi kes. Enes, bunu yapabilir miydin lan he? Pok yapan. Pok yapan. Kesin yaparsın kanka. Bak bunu yapan mı? Bunu yapan mı lan? Aa. Bunu yapamazsın oğlum. Açıklamayla yazacağım zaten. Oyunun adını. Bam. Videosunu bana attı. Göreyim. Çok iyi. Oo. Oo. Neyse bu kadar şov yeter. Bakın şimdi bir tane daha da araba göstereceğim. Bakın. Şuradan atlayacağım. Buradan atlayarak gideceğim. Woohoo! Adra. Bunu ben hareket olarak göstermedim bu arada. Bir, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Orada bir şey vardı ya. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan çıkayım. Hemen bir şey gördüm ben orada. Bir dakika. Şöyle. Orada bir şey gördüm ha. Aha bu. Ne alınca ne oluyor? beş bin lira. Aa salak lan bana. Durduk yere beş bin lira verdi, ben ne yaptım ha?
O arada önü, oha lan arabanın önü yok, her yeri yok. Hemen şuradan gidelim. Bir tane dışarı atmıyor. Atmadı. Ay araba pok götürüyor. Üstü görüyor musunuz mu? Üst çok kötü. Üstüne üstüne şuraya çarpacağım. Bom! Çarptım bir de arkadaşlar. Arabanın yüzü, burnu kırıldı. Bakın şimdi bir tane araba göreceğim. Evet abi. Tertemiz geldik ya. <laughs> Şimdi bak. Bu arabayı test ettik bakın. Bak bir dakika ya. altmış ya. <laughs> Bakın şu araba bak. Bak bu araba ben test ettim. Hiç kırılmıyor. Tek camları kırılıyor o kadar bak. Bak şuna bak. Bakın. Durduk yere çarpacağım şimdi. Çarptım. Camlar hariç demiştim. Camlar kırılıyor demiştim. Bakın. Bas, basıyorum. Bakın, bir şey yok. Öne bakın. Hiçbir şey yok. Hatta şuradan atalım. Bakın buradan böyle düz gitti, tamam. Bakın şuradan atacağım şimdi. Hani bu oyunu yüklerseniz bu arabayı alın, çok rahat olursunuz. Buradan attım mesela. Araba bak yan tarafına gel. Yan tarafında hiçbir şey yok. Nasıl göstereceğim ki? Gördünüz işte. Dur şuradan. Bakın gösteriyorum. Bak yan tarafı tertemiz. Gördüğünüz gibi bizde yalan yok. Bu araba yani kırılmaz. İstiyorsanız atın bana YouTube'dan. Aa burada da var lan. Orada da var, gördüm gördüm gördüm. Aa! Almayı unuttum. Hop. Bak. Oradan nasıl çıkılır? Böyle yapacaksınız ve çıkacaksınız. Aa iki dakikada şuraya yüz basıyor. İlginç. Bak. Bakın size bir, bir şey göstereceğim. Şimdi eğer arka aranızda bunu yapan yoktur. Çünkü çok zor. Krallara gelir. Bunu sadece krallar yapabilir o kadar. Şimdi bunu aldım. Bunu geç.
Bunu böyle geldim. Bunu böyle gidiyorum ya. Bak. Hoppala. Ağzına. Aa, altımızda şu an büyük beş tonluk beş tonluk mu bilmiyorum ama uçaklar var. Oha! Uçtum bebeğim. Hoppa. Abi çok sağlam bu araba. Benden söylemesi. Bu arabayı alın. Her yere gidin bak. Dağlık. Dağlık da var. İstiyorum. Aa, bu ne abi? Aldım valla. <laughs> Vallahi hile mile yok. Oyun oraya öyle şey koymuş. Vallahi aldım. Gerçek diyorum aldım. Hop. Hop. Ee, vurdum. Aa bak hiçbir şey yok. Öyle dönelim. Tamam vurdum, hiçbir şey yok. Bu arada yüz kırkın kilometresi neredeyse bitireceğiz. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.